Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin yedi yirmi dört halkın şikayet ve isteklerini dinlemek, hızlı bir şekilde çözüme kavuşturmak için hizmet verdiği dört yüz kırk dört kırk on numaralı Yakın Çözüm Çağrı Merkezi'nde bir yılda üç yüz yirmi yedi bin yüz seksen beş çağrı cevaplandı. En çok arama gıda yardımı ve yakın kart başvurusu konusunda yapıldı. Sosyal dayanışmayı geliştirmek amacıyla Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın öncülüğünde oluşturulan Yakın Çözüm Merkezi son bir yılda gelen üç yüz elli bin dört yüz yetmiş sekiz çağrıdan üç yüz yirmi yedi bin yüz seksen beşi cevaplandı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Başkanlığı Halkla İlişkiler Şube Müdürlüğü'ne bağlı dört yüz kırk dört kırk on numaralı Yakın Çözüm Çağrı Merkezi'ni arayan on beş bin üç yüz sekiz vatandaş gıda yardımı talebinde bulunurken on iki bin sekiz yüz yetmiş yedi kişi ise yakın kart başvurusu yaptı. Bu taleplerin yanı sıra bez yardımı, maddi yardım ve sokak hayvanları rehabilitasyon talepleri de en fazla yapılan çağrılardan oldu.